Mena Dedektör'den hepinize merhabalar. Bugün sizlere Grountech firmasının yeni üretmiş olduğu gr4 ve Gr4 Dual modelinden bahsetmek istiyoruz. Dual model dediğimiz aslında yeni bir, farklı bir cihaz değil. gr4 var. GR4'ün üzerine aksesuar olarak arama bobini ve kol dayama başlığını satın alıyorsunuz. Doğrudan iki cihazı birlikte kullanabiliyorsunuz. gr4, GR3'lerde kullandığımız, GR3 Plus'larda kullandığımız yeraltı görüntüleme sistemini daha portatif ve daha kolay kullanışlı hale getirmiş. Cihazı bu kısımdan açtık. Nasıl kullanacaksa geri doğru tuttuğunda eğimini nasıl yapacak bunu ayarlıyoruz. Sonrasında buradan kilidini takıyoruz. Kilidi taktıktan sonra sensörü çıkartıyoruz. Sensörü yuvasına oturtup sensörü çeviriyoruz. Doğrudan cihaz kullanıma hazır hale geliyor. Bu yeraltı görüntüleme sistemi. Yeraltı görüntüleme sisteminde çalıştırıyoruz cihazı. Sensörü tanıdı. Doğrudan taramaya başlayabiliyorsunuz. 3B tarama, canlı tarama, anlık görüntü alabildiğiniz pinpointer modülü. Pinpointer modülü biliyorsunuz kazdığınız, attığınız toprakta kontrol etmek için kullanılır. Dedektör başlığı taktığımızda iki mod daha aktif oluyor. Dosyaları, kaydettiğimiz dosyaları görmek için, diğer menüde ayarlar için. Tekrar en başa geldiğimizde şöyle yapıyorum. Tekrar en başa geldiğimizde 3B tarama. Girdik. 3D taramaya girdiğimiz zaman adım. Yani ileriye doğru kaç adım atacağız? 10 adım, 5 adım, 20 adım, 30 adım. Bunu tabii siz ayarlayabiliyorsunuz bölgenizin büyüklüğüne göre, noktalama yapacağınız alana göre. Alta geldiğimizde sıra gelir. Sıra yan tarafa doğru, sağdan sola veya soldan sağa 5 sıra, 10 sıra yine siz seçebilirsiniz. Yön sağdan başlayacağım, sola doğru gideceğim veya soldan başlayacağım, sağa doğru gideceğim şekilde yöne göre yine siz seçebileceğiniz bir işlem. Tür zigzag ve paralel vardır. Giderken de atacağım, gelirken de atacağım derseniz zigzag. Onun dışında normal sadece giderken atacağım, doğru bir tarama yapacağım, tek tek karıştırmak istemiyorum derseniz de paraleli seçebilirsiniz. İlerleme otomatik. Bunu ister manuel ister otomatik seçebilirsiniz. Otomatik seçtiğiniz zaman belirlediğiniz zaman diliminde kendi otomatik atacaktır. Ama otomatik ilerlemenin dışında biz her zaman ilerlemede arkadaki tetikten manueli tavsiye ediyoruz. Sebebi de şu: arazide taşlık olabiliyor, kayalık olabiliyor. Bunu sizin atmanız daha doğru olacaktır. Sonrasında tekrar OK'ye bastığımızda 3B'ye hazır başla diyor. OK dediğimiz zaman hepsini şey yapıyor. Tek tek atmaya devam ediyorsunuz. İkinci sıra, üçüncü sıra, bir sonrakine geç diyorsunuz. Geç diyor. Tekrar yine arkadaki tetikten de atabilirsiniz bu işlemi. Sıraları da, yan sırayı da, ileri sırayı da tek tek hepsini gösterebiliyor. Şu an atımı siz görmeniz için doğruluyorum. Geçtik. Son sıradayız. Burayı da tamamladık. Aç dedik cihaza. Cihaz tabii şu an havaya gereksiz çekim attığımız için herhangi bir metal veya boşluk görünmediği için doğrudan boş ekran attı. İsterseniz anlık bunları buradan görebilirsiniz veya daha detaylı kullanımını ve analizini yapmak isterseniz kendi telefon programının yanı sıra, telefondaki programın yanı sıra tablette de kullanabilirsiniz. Apple ve Android Store'da zaten bu uygulamalar mevcut. Cihazı aldığınızda da herhangi bir ücret ödemeden bu uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında cihazı şuradan kapattık. Geri moduna bastık. Buradan basılı tuttuk, kapattık cihazı. Şimdi diğer sensörünü takıyorum.
Tekrar kilidini açtım buradan. Şunu özür dilerim. Kilidini açtık. Tekrar cihazı kapattım. Yeraltı görüntüleme sensörünü çıkardık. Buradan metal dedektörü bobinini isterseniz bunu kullanımı ve kurulumu o kadar basit yapmışlar ki hani arazide yeni bilen de bilmeyen de hiç kolay kolay uğraşmasın, bir daha tekrar tekrar uğraşmasın gibi bunu bu şekilde yaptınız. Eskilerden hani hatırlarsanız Minelab'ın Dolphin serisi vardı, o gibi kullanımlı. Bu şekilde kolunuza göre ayarladınız ve bu parçayı da üstüne taktığınız zaman doğrudan metal dedektörü bobini aktif oluyor. Kol dayaması ile birlikte uzun süreli kullanımlarda daha kolay kullanılmak için tasarlanmıştır bu sistem. Çıkardık. Dedektör bobinini aldık. Açtık. Dedektör bobinini aynı şekilde buraya taktıktan sonra sıkıştırıyoruz. Kol dayamayı isterseniz takabilirsiniz. Uzun taramalarda daha kolaylık gösterecektir. Şunu biraz daha ekranı size gösterecek şekilde ayarlayıp şöyle dedektör bobinini taktık. Cihazın kullanımı tekrar dediğimiz gibi basit. Açtık. Dedektör bobinini isterseniz yine uygulama üzerinden kullanabilirsiniz. İsterseniz de cihazın kendi üzerindeki sensörden kullanabilirsiniz. Dedektör bobini taktığımızda 3D tarama, canlı görüntülemenin dışında hemen dedektör modülü geliyor. Bastık. Kalibrasyon yapılıyor dedi. Bu arada toprak ayarı yapıyor. Burada doğrudan değerli değersiz metal ayrımı yapabiliyorsunuz. Kullanımı oldukça kolay. Toprağı tutup tekrar tetiklediğiniz zaman da sıfırlama yapıyor. Yani toprak ayarını yapıyor. Cihazın kullanımı oldukça basit. Geri tuşuna basılı tuttuk. Geri çıktık. Alt modellere geldik. Dedektör hızlı dediği VLF sistem gibi hızlı modül kullanabiliyorsunuz. Kalibrasyon yapıyor. Kalibrasyonda yine aynı şekilde sol taraf değersiz, sağ taraf değerli olarak ayırmış. Kullanım oldukça basit. Toprak ayarını isterseniz yapabilirsiniz. Toprak ayarını isterseniz otomatikte de yaptırabilirsiniz. Cihazda basit düzen göstermek gerekirse elimdeki şöyle gümüş yüzüğü salladım. Sağ tarafa değerli olarak attı. Tekrar gösteriyorum. Dediğim gibi gümüş bir yüzük bu. Tekrar gösterdim. Sağ tarafa değerli olarak atıyor. Anlık menüde hızlı kullanabileceğiniz, kulaklıkta takabileceğiniz, isterseniz titreşim modülünde de kullanabileceğiniz, yani ses çıkmasını istemeyen bir yerdesiniz. Sesi kapatıp sadece titreşim olarak cihaz sizin elinize bir titreşim olarak verir. Daha detaylı anlatım ve analiz programını da yükleyeceğiz yakın zamanda YouTube kanalımızda. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.